Türkiye'de kadınlar özgürlük ister.
Evlatları ölmesin ister.
Rahatça yürüyebilmek istiyorum bu ülkede.
Hiçbirimizin hayatı öyle topuklu ayakkabılarla villalarda geçmiyor.
Ne yapacağız? Biz kendimize sahip çıkacağız.
Aşk kadar, sevgi kadar güzel bir şey var mı ya?
Hasta olacak bir ödüm kopar. Ben seni çok seviyorum müdürüm.
Ben de seni çok seviyorum.
Aa, ayıp olmaz.
Yok yok.
Onu gelinden öperim ben bak.